Küçültme şapkası olmaz dede.
Yakalayabilirsiniz, yakalayın.
İn artık dede.
<laughs>
Aa! Dede! Sazlıktaki yel değirmeninde çok güzel bir gün geçiriyorduk. Çok küçük bir misafirimiz vardı.
Adı Teddy Goodchild. Daha 2 yaşında.
Baksana ne kadar mutlu. Çok neşeli bir çocuk.
Gözün arkada kalmasın, ona memnuniyetle bakacağız.
Bizim oyuncaklarımızla oynayabilir. Dedemin oyuncaklarıyla da.
Onu da Sunny Sands'e götürebiliriz değil mi Jules teyze?
Eminim CJ amca sizi de geziye götürecektir.
Aa, bu çok güzel olur.
Bayan Goodchild, Jules teyzemin bir arkadaşı.
Teddy'nin her şeyi bu çantada. Sana göstereyim.
Bob'un teknesinde düzenlenen bir partiye gidiyor. Ve gece geç vakte kadar da dönmeyecek.
Tamam, sen hiç merak etme.
Aa, hiç sorun çıkarmayacaktır. Çok uslu bir çocuk. Hiç yaramazlık peşinde değildir. <laughs> Aa, neredeyse Vik Vik fareyi söylemeyi unutuyordum. Bu olmadan asla uyuyamıyor. Çünkü Vik Vik'ten ayrı kaldığı zaman ağlıyor. <laughs> Bak şimdi. Teddy. Vik Vik fare, Vik Vik fare.
Vik.
Oo.
Vik vik fare, vik vik vik.
Vik Vik. Vik Vik.
Evet, bugün en çok bunu dedik. Vik Vik fare, Vik Vik.
Vik vik fare, vik vik.
Vik Vik'i de aldığımıza göre sanırım artık sorun çıkmaz. Hadi sen git ve partinin tadını çıkar.
Tamam. Günde 3 defa altının değişmesi gerekiyor. Birazdan uyursa çok iyi olur. Bir de yeri gibi yatması gerek.
Bayan Goodchild gitti. Hemen ardından dedemiz içeri girdi.
Merhaba Teddy. Wolfie'ye merhaba demek ister misin canım? Hı?
Bu Teddy'nin en sevdiği oyuncağıymış.
Oo.
Vik vik fare.
Vik Vik fare ha?
Vik vik fare, vik vik.
Vik Vik fare, Vik Vik. <laughs> Teddy birden Vik Vik'i aldı ve odanın diğer ucuna fırlattı.
Deliğe girdi. Fare deliğine girdi.
Pekala. Sen yatağına git Wolfie. Yapacak tek şey var.
Aa, küçültme şapkası olmaz dede.
Aa, küçülme şapkası olmaz dede.
Yakalayabilirseniz yakalayın.
Dedemiz küçüldüğü zaman gerçekten çok hızlı koşabiliyor. Pek çok inanılmaz numara yapabiliyor. Ayrıca çok küçük yerlere girebiliyor. Bu özelliği şimdi çok işimize yarayacak. Çünkü fare deliğine girip Vik Vik fareyi alabilir.
Aha.
İçerideki fare Vik Vik'le arkadaş olmuştu.
Merhaba. Vik Vik'i alabilir miyim lütfen? Alamaz mıyım? O olamaz.
Ama içerideki fare dedemizi kovalamanın eğlenceli olacağını düşündü.
Oh, hayır.
Dedemiz bir köşede saklandı. Fare önünden geçip gitti. Dedemiz de hızlı davrandı. Ve Vik Vik'i kuyruğundan kavradı. Önce Vik Vik fare deliğinin önünde belirdi. Ardından dedemiz çıktı.
Aa işte Vik Vik fare. Bir şeyi yok. Vik Vik.
Seni almaya geliyorum Teddy.
Çabuk ol dede. Jules teyze geliyor. Şapkanı çıkart.
Dedemiz normal boyuna tam zamanında dönmüştü.
Ah, Teddy'nin biraz uyuması gerekiyor.
Vik Vik'i unutma sakın.
Oh, hayır, Vik Vik fareyi unutur muyuz hiç? <laughs> Hadi bakalım Vik Vik. <laughs>
Sonra da Teddy'yi öğlen uykusu için yatağa yatırdı.
Ses çıkarmak yok Vik Vik fare. Uyandığın zaman sana özel çayından yapacağım.
Uyandıktan sonra Teddy ve CJ amcayla birlikte Mucit Bay Mentor'u görmek için deniz fenerine gittik. Jules teyze ve Elsie o sırada Teddy'nin özel çayını hazırlıyordu. Teddy'nin Bay Mentor'un icatlarını görünce mutlu olacağını düşünmüştük.
Heh, Teddy, bu benim ding dong dang dediğim icadım. Bak işte bu ding, bu dong, bu da dang.
Teddy Ding Dong Dang'ı çok sevmişti ama sonra çok daha fazla sevdiği bir şey gördü.
Teddy!
Hı? Aa, ne gördün canım?
Teddy!
Aa, evet. Bu Aristo. Ne kadar sevimli şko değil mi?
Bay Mentor'un bir sürü icadı vardı ama yeni kelimeler de icat ediyordu.
Arkadaşımın kedisi. Bugünlük bakıyorum.
Teddy Aristo ile oynarken Bay Mentor bize en son icadını gösterdi.
Bu çok etkileyici Bay Mentor.
Hariteşen bir şey, öyle değil mi?
Peki ne işe yarıyor?
Ne işe mi yarıyor? Adı Paraç. Benim muhteşem para yiyen canavarım.
Ama ne yapıyor?
Hiç fikrim yok. Para yemesini bekliyorum ama yine de en müthişane icatlarımdan biri.
Bay Mentor çoğu zaman icatlarının ne işe yaradığını bilmez.
Bir şey yapacağına eminim ama er ya da geç yani. Sadece biraz düşünmesi gerek.
Tam o sırada Bay Mentor'un tavuğu beliriverdi.
Ya olamaz. Ya imdat, imdat yardım edin.
Ne oldu?
Ya, 5,5 tavuğu çaldı.
Sorun nedir?
Geç kaldım, artık asla yetişemem. Evrenin en harikastik mucitleri toplantısına davetliyim. Geç kaldım.
Gidiyoruz Teddy.
5,5 tavuğu çalmıştı. Bay Mentor paniğe kapılmıştı.
Ya, olamaz, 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 olamaz.
Telaş yapmayın Bay Mentor.
Ya, telaş yapıyorum. Aristo, ben yokken fenere sen bakarsın. Ha, tamam. Anahtarım nerede? Ha, tamam. Olamaz. Ah, telaş için özür dilerim. Bir saniye. Paracı da almalıyım. Çaş.
Bay Mentor paraçı da yanına aldı.
Anahtarı sana.
Muhteşane para yeme makinesi.
Hadi gidelim. Kapıyı kilitle Josh. Aristo'nun güvende olduğundan emin olmalıyız.
Yel değirmenine geri döndüğümüzde Teddy, Elsie ve Jules teyzemin hazırladığı özel çayını içti. Sonra da uyumaya hazır olacaktı.
Dedemiz Teddy'ye en sevdiği oyuncağını gösterdi.
Bu kim biliyor musun Teddy? Yavru ayı Fred. Küçükken ben Fred olmadan asla uyuyamazdım. Senin Vik Vik fare olmadan uyuyamaman gibi.
<laughs> Evet.
Vik Vik fare, Vik Vik fare nerede?
Ha?
Vik Vik, bilmiyorum.
Biz Teddy'ye bakarken dedemiz birden ninni söylemeye karar verdi.
Ne diyeceğim Teddy? Neden biz yukarı çıkmıyoruz? Birlikte ninni söyleriz, ne dersin?
Teddy, Vik Vik farenin kaybolduğunu bilsin istememiştik.
Ama onu kaybetmiş olamayız.
Her yerde Vik Vik fareyi aramaya başladık.
Dedemiz de Teddy'yi oyalıyordu.
Belki de fare deliğindedir.
Hiç komik değil CJ.
<laughs>
Sonunda Elsie sıkıldı.
Aa, Vik Vik fare hiçbir yerde yok.
Teddy de sanırım onu duydu ve ağlamaya başladı. Elsie!
Belki Vik Vik fare mutfaktadır.
Aa,
Ah evet,
Hadi hemen
evet oraya bakalım.
mutfakta olmalı.
bakalım.
Evet,
Hadi hadi hadi.
Bakalım hadi.
hadi gidip bakalım, hadi hadi.
Orada olmalı.
Onu en son nerede gördük? İyi düşünün lütfen. Düşünün.
En son deniz fenerindeydi, hatırladın mı?
Aa, oradan alelacele çıkmak zorunda kalmıştık değil mi? Ben oraya gidiyorum.
Ama Bay Mentor orada yok. Evrenin en harikastik mucitleri toplantısına katılmaya gitmişti.
Aa, olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Sen dedemize git hemen. Ben Elsie'ye göz kırptım. Biz aramaya devam edelim.
Ben dedeme haber vereyim.
Ve o da bana göz kırptı. Sayılır.
Ben gidip dedemize söyleyeyim.
Dedemizin günü kurtaracak bir fikri olduğundan emindik.
Onu bulacağız. Sen hiç merak etme tatlım. Oo, tamam tamam.
Jules teyze Teddy'yi rahatlatmaya çalışıyordu.
Her şey yoluna girecek. Onu bulacağız.
Çok üzgün haldeydi.
Tamam, tamam tatlım.
Başka yolu yok Elsie. Deniz fenerinin kapısı kilitliyse biri camdan içeri girmek zorunda. O biri de benim.
Dedemiz o gün ikinci defa küçüldü. Martı Gordon'un üstüne bindi ve balkon kapısından uçup gitti.
Dedeniz nerede? Bu akşam erken yattı sanırım. Işıklar açıkken ne kadar uyuyabilir ki ama? Ben ona çay götüreyim.
Hayır!
Hayır!
Biz Vik Vik fareyi aramaya devam edelim. Sen buraya bak. Biz de gidip bahçeye bakalım.
Oo, yavaş Gordon. Oh, çok tatlı bir martısın.
Bu arada dedemiz Gordon'un üstünde fenere uçmuş ve iniş yapmıştı. Şimdi sıkı durun. Aristo yeni bir arkadaş edinmiş. Vik Vik fare.
Merhaba kedicik. Vik Vik fareyi almaya geldim.
Aristo dedemizin fareyi almasını istemiyordu. O yüzden hemen bir plan yapmalıydı.
Bak ne diyeceğim. Beraber bir oyun oynayalım ha?
Dedemiz koştu. Aristo da onu kovaladı. Sonunda dedemiz Vik Vik fareyi almayı başardı.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Vik Vik fareyi Gordon'un kuyruğuna bağladı. Sonra havalandı ve pencereden dışarı uçtu.
Biz de bahçede dedemizin dönmesini bekliyorduk.
Neyse ki uzun süre beklememize gerek kalmadı. Bak!
Ay. Dede.
Elsie hemen Vik Vik fareyi aldı. Ben de dedemizi aldım ve onu cebimin içine koydum.
Buldum, buldum.
O bahçede miymiş?
Evet, Gordon'un yanındaymış.
Ah, aferin size çocuklar. Teşekkür ederim. Sonunda biraz rahat edebileceğiz. Dedenizin bu kadar seste uyuduğuna inanamıyorum doğrusu.
Dedemi alıp hemen yere bıraktım. Şapkasını çıkarır çıkarmaz eski haline geri döndü.
Oh, güzel bir ekip işiydi.
Evet, çünkü bize bu yakışır.
Ekip işi.
Ekip işi.
Ekip işi.
<laughs>
Teddy de artık ağlamıyordu.
Vik vik, fare vik vik.
Vik vik.
Vik vik. <laughs>
<laughs> Ben hemen odama gitsem iyi olur. Çünkü Teddy ağlarken ben uyuyordum. Unuttunuz mu?
Bayan Goodchild partiden döndüğünde hepimiz hala ayaktaydık.
Teddy bize hiç sorun çıkartmadı. Öyle değil mi?
Hayır,
Hayır hiç.
Tahmin etmiştim.
hiç.
Partide gerçekten çok güzeldi. Şarkı bile söyledik. Bob bize şarkı söyledi ve harikaydı. <laughs> Avustralya, Avustralya, güzel ülkemiz Avustralya. Oh, özür dilerim. Dedenin uyuduğunu unutmuşum.
Aa, sen dedemizi merak etme.
Aa evet, dedemiz her seste uyuyabilir.
Ekip işi.